E, ikinci sunum olarak Aykut Karahan hocama e, sözü bırakacağım birazdan. Yeni bir sosyal bilim düşüncesine doğru sosyal bilimlerden emperyal olanı ayıklamak e, sunumu e, olacak. E, Aykut hocam e, sözü size bırakıyorum. Buyurun lütfen.
Ee, teşekkür ediyorum hocam. Sesim ulaşıyor mu? Önce onu sor.
Evet hocam.
Yani ben sorun yok, evet hocam. Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ee, bütün hocalarıma da selamlar, e, sevgiler. E, tabii benim e, bahsettiğiniz gibi e, sunumun başlığı sosyal bilimlerden e, emperyal olanı ayıklamak mümkün müdür? Yani ayıklamak. Dolayısıyla da yeni bir sosyal bilimler, e, yeni bir sosyal bilim anlayışı mümkün mü sorusu biraz tabii Sokratik bir e, sorgulama tekniğine de dayalı bir şeydir. Az önce Ali hocamı dinlerken orada e, çocukluk kavramı ile ilgili olarak Avrupa merkezci tezlerden uzaklaşmak gerektiğine dair vurgulamada bulundu. E, benim de aslında e, tabii özellikle vurgulamak istediğim e, sunumumda ve tabii tebliğde vurgulamak istediğim, vurguladığım şey bu Avrupa merkezci çerçeveden sosyal bilimleri nasıl arındırabiliriz? Çünkü burada bir emperyal bir yan e, bulunmaktadır. E, dolayısıyla biraz benim sorgulamam da bunun üzerinedir. Do- e, eğer bunu mümkün kılabilecek hususlar söz konusuysa o zaman yeni bir sosyal bilim anlayışı ortaya koyabiliriz. Tabii benim ana alanım, kendi alanım siyaset felsefesi, karşılaştırmalı siyaset felsefesi üzerine yoğunlaşmakla birlikte ama e, sosyal bilimlerin hemen hem, e, hemen hemen her alanında e, bu emperyal izlere veyahut da bu emperyal e, çerçeveyi belirleyen Avrupa merkezci bakış açısının e, egemenliğini görmek mümkündür. Şimdi burada tabii şunu ilk önce vurgulamak istiyorum. Ee, ünlü medeniyet tarihçisi Arnold Toynbee'nin e, A Study of History isimli çalışmasında Avrupa merkezci çerçeve, düşünce çerçevesini tanımlarken kullandığı çok önemli bir şey var. Kavramsallaştırma vardır. Tarihin birliği fikrinden yola çıkarak bunu söyler. Yani Avrupa merkezci çerçevenin e, ana argümanı olarak tarihin birliği kavramını ortaya atar. Tarihin birliğini mümkün kılan da üç tane e, ayak sayar. İşte bunlardan bir tanesi e, değişmeyen doğu algısı, bir diğeri ilerlemeci tarih anlayışı, e, bir tanesi de e, ben merkezci yanılsama dediğimiz e, kavramsallaştırma üzerine dayanıyor. Yani Toynbee burada tarihin Avrupa Birliği, Avrupa merkezci çerçeve açısından düşündüğümüz zaman e, eğer bir e, çerçeve varsa bu çerçeveyi mümkün kılan şey bu üç tane ayağa dayalı olan ana kavramsallaştırmadır. Yani e, sabit bir doğu var. Batılılar açısından o doğu hiç değişmiyor. Değişmeyen doğu diye bunu söylüyor Toynbee. E, efendime söyleyeyim, e, hep ileriye doğru akan bir tarih, düz bir hatta ilerleyen ve hep e, ileriye doğru, gelişmeye doğru akan ve sonunda e, işte cennete varacak olan bir e, tarih anlayışı, tarih çerçevesi. E, bir diğer yandan da tabii ki bütün bunları yapan Avrupa e, Aklı, Avrupa düşüncesi, bu da e, ben merkezci yanılsamayı oluşturmaktadır. Şimdi bu e, tabii bu e, biliyorsunuz tarih boyunca bu üçlemeler çok önemlidir. Yani Toynbee de bu üçlemeyi kullanıyor ama bu üçlemeler tarih boyunca hep karşımıza çıkar. Dinlerde, ideolojilerde, felsefi görüşlerde, e, edebi eserlerde karşımıza çıkar. E, mesela bunun en güzel e, dini şey olarak hani Hristiyanlıkta kullanılan baba oğul kutsal ruh üçlemesi. Bunun aslında Avrupa merkezi çerçeve içerisinde ne kadar derin bir şekilde sirayet ettiğini görebiliriz. Örnek verelim. E, mesela Freud'un kullanmış olduğu e, üçleme, yani psikolojiye kattığı çok önemli bir katkı var, evet. Ama orada bir üçleme kullanıyor. İd, ego ve süperego. Bunu hepimiz biliyoruzdur. Burada da bir üçleme var. Yine Hegel'in tarih tezinde biliyorsunuz e, tez, antitez, sentez üçlemesi. Yine bu e, tri, e, triyoloji dediğimiz, yani üçlemeye dair değişik örnekler olarak kullanılabilir. Ama bütün bunlar aslında Avrupa merkezi çerçeveyi mümkün kılan, her ne kadar yeni bilim anlayışıyla, yani bilimsel devrimle birlikte Avrupa kendini e, Hristiyanlığın tahakkümünden kurtardığını iddia etse de, ama bu baba oğul kutsal ruh üçlemesi bilim dallarına aslında sirayet etmiştir. Bugün de aslında baktığımız zaman tüketim kalıpları içerisinde bunu görebiliyoruz. E, tabii özellikle e, takdir edersiniz ki bu yeni bilim anlayışı dedik. Yeni bilim anlayışı e, dünyada da çok yeni bir durum ortaya koydu. Aslında e, belli bir tarihe kadar Avrupa'da yazılan tarihi kitaplarda, siyasi tarih olabilir bu, fiziki tarih olabilir bu, beşeri, toplumsal, ek- ekonomik tarihiyle ilgili olabilir. Ama genel hatlarıyla hadi buna düşünce tarihi diyelim. Düşünce tarihi kitaplarında ortaya konulan çerçeve, Avrupa'da da belli bir döneme kadar bu düşünce hakimdi. Kendilerini dünyanın bir parçası olarak görüyorlardı. Yani bir dünya tarihi, bir düşünce tarihi yazılırken Avrupalılar da kendilerini dünyanın herhangi bir parçası, yani herhangi derken basitleştirme manasında kullanmıyorum. Yani nasıl Müslümanlar varsa, Yahudiler varsa, işte diğer İran, Fars, Çin, Hint medeniyetleri varsa Avrupa'da evet bir Avrupalılık bilinci var ama e, ekseni bütün dünyanın kaderi onun etrafında dolanan, dolaşan bir Avrupalılık bilincinden bahsetmiyoruz henüz. Dolayısıyla kendilerini böyle görüyorlardı. Ta ki işte on yedinci yüzyılın e, sonlarına kadar, kadar hatta on sekizinci yüzyılın ilk, ilk e, yarısına kadar böyle bir anlayış mümkündü. Fakat bu yeni bilim anlayışıyla birlikte işte bu ben, Toynbee'nin ben merkezci yanılsama dediği e, Avrupalılık bilincinin biraz daha böyle e, ne diyelim biraz daha ırkçı tonlara doğru bürünmesiyle birlikte Öncelikle fiziki bilimler, beşeri bilimler, doğa bilimleri alanında yeni bir tanımlama, yeni bir dünya görüşü e, ortaya çıkmış. Yaklaşık bundan belki bir yarım asır sonra, hatta bazı yerlerde bir asır sonra da işte bu tinsel bilimler dediğimiz edebiyattan felsefeye kadar e, bunu bu şeyi e, ranjı e, genişletebiliriz. Bu etkiler Avrupa merkezci, yani ben merkezci yanılsama dünyanın Avrupalılık bilinci etrafında döndüğünü ve dünyanın da yine Avrupalılık çerçevesi etrafında açıklandığı yeni bir sosyal bilim çerçevesinin oluşturulmaya başlandığını görüyoruz. Yani e, bunun tabii en güzel şeyini de örneklerini aslında mesela şeyde görebiliriz. E, e, Robinson Crusoe romanında bunu görebiliriz. Robinson Crusoe romanında e, hepimiz biliriz. E, adaya giden e, maceracı, işte keşif ruhlu ki macera ve kaşiflik Avrupa için o dönem çok önemli bir değerdir. Onu da özellikle vurgulamak gerekiyor. Çünkü e, daha önce dünya büyülü bir alandı. Hani okyanusları aşmak, ger işte canavarlarla cedelleşmek, efendime söyleyeyim bir takım maceralara atılmak çok, dünya bu anlamda çok büyülü bir yerdi. Ama bu kaşiflerin e, işte bu Amerikan Vespucci'ler, Kristof Kolomb'lar, Vasco da Gama'lar, Magellan'lar gibi gibi, hani bunları hepimiz bütün toplum bildiği için aslında bunu bilmemiz de bir Avrupa merkezci çerçevedir. Kendi denizcilerimizi çok bilmememiz e, hasebiyle söylüyorum bunu. E, bunların özellikle kaşif ruhlu insanların bu okyanusları aşmasıyla birlikte dünyanın da, hani Max Weber'in yanlış hatırlamıyorsam vurgusuydu. Dünya artık büyüsünden arındırılmış bir hale getiriliyor. Dolayısıyla doğa bilimleri, fizik bilimleri alanında büyük bir başarı yakalanıyor. Avrupa merkezci çerçeve açısından söylüyorum. Bunun bir sonraki aşamasında da işte bu tinsel bilimler dediğimiz, yani aslında kültürel diyelim, hadi tinsel tabirini kullanmayalım. E, kültürel bilimlerde bunun arkasından gelmiş. İşte Robinson Crusoe örneğini burada verebiliriz. E, bir adaya giden bir kaşifin o adayı parselleyip e, tamamen kendi mülkü altına alması, e, hatta adadan ayrılırken de mülkiyeti oradaki kişilere e, hani yamyam diye tabir edilen veyahut da yamyam demeyelim, barbar diye tabir edilen barbarlara bırakmayıp mülkiyet hakkını yine kendinde bulundurup sadece onlara kira, e, ne diyelim bizde şey devre mülk mantığı diyoruz değil mi ona, devre mülk şeklinde. Devre mülk olarak oradan kullanımını sadece veriyor ama mülkiyetini yine aslında oradaki tabii Robinson Crusoe'daki Robinson Crusoe e, üzerine güneş batmayan İngiliz e, imparatorluğunu sembolize etmektedir. E, dolayısıyla e, fiziki ve e, E, ekonomik alanda elde edilen e, başarılar Avrupalılık bilincinin belli bir ırksal temellere dayandığını ortaya koyup daha sonra romanlarla, işte bu şiirlerle, e, Kipling'in Beyaz Adamın Yükü'nü mutlaka hepimiz duymuşuzdur. Beyaz adamın bir medeniyet, dünyanın diğer yerlerine medeniyet götürme bilinciyle hareket ettiğini ortaya koyup böylesine emperyal bir sosyal bilim anlayışı ortaya çıkmaya başlamıştır. Hatta e, az önce hani bu tri, e, triyoloji üçleme bağlamında e, Freud'u andık. E, tekrar Freud kendini nasıl tanımlıyor? E, kendisini şey gibi, Kant gibi, e, Galileo gibi bir kaşif olarak görüyor. E, yeni bir, ne, ne diyelim onu, bilinçaltının kaşifi olarak görüyor kendi. Kendi tabiridir Freud'un ve bilinçaltı büyük bir karanlıktır. Yani nasıl ki, şimdi benzerliğe dikkat çekmek istiyorum özellikle. Nasıl ki e, antropoloji biliminin kuruluşunda özellikle Avrupa e, medeniyet çerçevesi dışında kalan toplumlar antropoloji çerçevesi içerisinde aydınlatılmaya başlanmışsa, Freud'un kendi tabiriyle söylüyorum, e, bilinçaltı, karanlık olan bilinçaltının da kaşif olarak bilinçaltını aydınlatmaya çalışıyordur. Yani buradaki emperyal olanı bilmiyorum hissettirebiliyor muyum veyahut da ifade edebiliyor muyum? E, buradaki emperyal olanı iyi görmek gerekiyor. Peki ne yapılması lazım? Tamam, bunlar e, vaka, bunlar ortada ve bugün hala devam ediyor. İşte tüketim kalıpları üzerinden devam ediyor. İnsanlar, e, çok basitinden bir örnek verelim günlük hayattan. Bir iPhone'un yeni modeli için insanlar kuyruklara, Türkiye'de bile kuyruklara girebiliyorlar. Bu basit bir tüketim alışkanlığı değildir aslında. Hepimizin bildiği gibi şeyler, e, e, nesneler, e, e, tüketime dayalı olan nesneler kültürüyle birlikte gelirler. E, şimdi şöyle düşünelim. E, Elon Musk'ın e, Starlink projesi baş, tek başına çıkmış bir şey, sadece bir e, teknoloji bir olgusu değildir. Starlink'in ortaya konula, Starlink'in altyapısının önce kurulması lazım. Dolayısıyla herkesin elinde bir tür, herkesin elinde bir akıllı cihazın olması lazım ki Starlink'in bir işlevi olsun. Yani zihinsel bir hazırlık yapılabilmesi için insanların o e, tabletleri, akıllı telefonları belirli bir süre kullanıp ona bir aşinalık kazanması gerekiyor ki Starlink'in bir işlevi olsun. E, ben bunu böyle görüyorum şahsen. Yani insanları bu şeyleri çok, e, bu tüketim da, ka, davranış kalıplarını e, sergilemeleri çok, e, sergiletilmeleri daha doğrusu çok e, ne diyelim, çok anlamsız değil aslında. Onlar açısından çok anlamlı hareketler. Bunların tabii biz henüz sosyal bir işte e, biz burada e, emperyal olanı ayıklayıp yeni bir sosyal bilim düşüncesi nasıl ortaya koyabiliriz? Şöyle koyabiliriz. Bunların farkı işte Sokratik sorgulama dediğimde burada e, yatıyor sayın hocalarım. E, yani e, biz bunu belli bir sorgulama tekniği çerçevesinde ele almamız gerekiyor. Bir nesne sadece nesne olarak ortaya çıkmıyor. Bir nesne olarak hayatımıza girmiyor. Aynı zamanda bir süre sonra onun kültürüyle ortaya çıkıyor. Şimdi biz bugün yapay zekayı tartışıyoruz. E, efendime söyleyeyim metaverse'leri tartışıyoruz. Ya birçok yeniliği tartışıyoruz. Hatta ve hatta e, insan e, şeyinden bahsediyoruz.
Hocamızın hattında bir problem oluştu herhalde. Ee,
Bağlantımız kesildi hocam, evet.
hı hı, evet. İşte bu dijitalleşmenin böyle bir dezavantajı olabiliyor bazen. E, tam da böyle ne denir? E, en e, can alıcı yerinde bağlantı kesildi. E, hocamız gelene kadar ben biraz o değindiği konulara e, biraz değinmek istiyorum. Şöyle, e, aslında bu e, süresini de durduralım hocamızın. E, bu bağımlılık meselesine ilişkin tartışmalar neredeyse bütün bilim dallarında da e, söz konusu. Özellikle sosyoloji alanında da bu e, çok tartışılıyor. Yani her alanda batılı e, bilginin e, eleştirisine yönelik bir şey var. Çünkü e, batılı bilginin e, tüm o süreci e, demin hocamız söyledi ya, işte Toynbee'nin tartışmasında olduğu gibi tarihi tek olarak görmek meselesinden kaynaklı olarak e, bilginin de tek olduğu düşüncesi e, oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla o hegemonik, e, Eurosantrik ya da o Avrupa merkezci bakış açısının e, bütün bilim alanlarında aslında yansımasını e, görüyoruz. Dolayısıyla e, Aykut Hocam e, bir iki...
Düştüm galiba hocam.
Evet hocam düştünüz. O arada ben de birkaç bir şey e, söylemiş oldum.
Eyvallah.
E, geldiniz, buyurun hocam, söz sizin.
Ben de zaten yakla şey sona doğru yaklaşmış.
Üç dakikanız var Sayın Hocam, ona göre artık şey yaparsınız.
Tamam, ben de zaten sona doğru yaklaşıyordum. Evet.
Tamam hocam. Buyurun.
E, dolayısıyla sosyal bilimlerden bu emperyal olanı ayıklamak için e, aslında tüketim kalıplarını, tüketim kültürünü de çok yakından tanımak lazım. E, son birkaç cümle olarak şunu söyleyeyim. Mesela siyaset bilimi alanında e, iki binli yıllardan itibaren, tabii doksanlı yılların başları diyelim ama iki binli yıllardan itibaren yeni bir e, disiplin ortaya çıktı. Karşılaştırmalı siyaset teorisi veyahut da karşılaştırmalı siyaset felsefesi diye. Benim doktora tezim de bu e, alanda hazırlamıştım. E, Avrupa merkezci çerçevenin, yani karşılaştırma, çünkü karşılaştırmalı siyaset diye bir alan zaten var siyaset biliminin altında ama bu tamamen Avrupa merkezci çerçeveyle olaylara bakan, yani siyasal ontolojik yapıları bu çerçevede değerlendiren bir alt alan. Ama karşılaştırmalı siyaset teorisi veyahut da felsefesi dediğimiz alan işte bu Avrupa merkezci çerçeveyi kırmaya yönelik olarak diğer kültürlerin de kendi dünya görüşleri, kendi hayat görüşleriyle birlikte ortaya koydukları yeni bir e, alt disiplin olarak, ha, disiplin hüviyetini henüz kazanmadı. Daha doğrusu şöyle, üniversitelerde henüz bu alanla ilgili çok e, kabul edilebilir, e, yani üniversitelerin kabul ettiği bir anlamda bir metodolojik çerçeve ortaya konulmuş değil ama Fred Dallmayr gibi, e, Roxanne Euben gibi çalış, e, kişilerin ortaya koyduğu çalışmalar var. Bu manada Türkiye'de de mesela klasikleri yeniden düşünmek diye e, Bilim Sanat Vakfı'nın bu anlamda böyle bir çalışmalar var. Osmanlı, Selçuklu e, siyasetname, nasihatname kültürlerinin yeniden yayınlanması, e, yani daha doğrusu günümüz Türkçesiyle yeniden yayınlanması manasında böyle bir proje. Yine e, İLEM e, Vakfı'nın ortaya koyduğu e, İslam e, Düşünce Atlası dediğimiz e, tamamen işte mesela Osmanlı'yı Avrupa merkezi çerçeveden ortaya koyan işte çöküş dönemi falan, orada tamamen yeni bir dönemlendirme çabalarına gitmiş olmaları. Ben özellikle bunları vurgulayarak isterseniz sonlandırmaya çalışayım. Yani bu çabalar değerli çabalar. Bunları e, her alanda, felsefeden edebiyata, sanattan sosyolojiye kadar hemen hemen her alanda bu çalışmalara katkı vermek emperyal olanı sosyal bilimlerden ayıklamanın bir yol olduğunu düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. E, emeğinize sağlık. Hakikaten o batılı bilginin eleştirisi bağlamında e, çok güzel bir zihin açıcı bir sunumdu. Teşekkür ederiz. Bir yandan o batılı bilginin eleştirisi, bir yanda işte Starlink, iPhone'lar vesaire. Aslında dediğiniz gibi bütün bunlar o tarih yazımının nasıl yapıldığıyla e, ilişkili bir şey. E, bu biraz da belki hani Bourdieu'cu anlamda e, düşündüğümüzde yani zihinsel bir işgalin neticesinde aslında e, ortaya çıkan e, meseleler. Dolayısıyla e, yeniden e, kendimize bu soruları sordurduğunuz için de teşekkür ederiz. E, emeğinize sağlık hocam.